Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kaplan Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stars oynayacağız.
Bugün sizlerle Brawl Stars Knockout oynayacağız.
Evet, onun gibi işte.
Knockout modunu oynayacağız arkadaşlar.
Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Videoya başlamadan önce tam olarak arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biz size böyle daha güzel içerikler sunacağız, emin olun ki.
Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar fark ettiyseniz Sprout ne içiyor diyor değil mi Eren?
evet, ne içiyor? Fark eden vardır bazılarınızda.
Bir de şey diyor.
Bir.
Pardon biz neyiz diyor. Değil mi? Eren. Ha?
Hayır. Ya.
Öyle diyor değil mi? Pardon biz neyiz? Yani karakterlerin bir sürü sesleri var.
El Primo'yu öldürdük gördüğünüz gibi. Bu ekran kaydedicisi yüzünden kötü oynuyoruz.
Evet, takılmalı olabilir.
İnşallah biz kazanırız.
Bu son maç. Kırmızı takım kazanırsa kırmızı, mavi kazanırsa mavi alıyor.
Adama grif çıkmış. Şansa bak.
Of, büyük bir ihtimal kaybedeceğiz. Griffin canı az çünkü.
Canını dolduruyor baksana.
Heh, tamam, büyük bir ihtimal biz kazanacağız o zaman.
Ama Griff'in canı az da o da olabilir.
Oh, gaza giriyor bu.
Oynamayı bilmiyor.
<laughs>
Kazandık.
Gaza girdi.
Bir de Griff'in yeni animasyonu var. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşım oynuyor.
Tekrar oynadı.
Evet. Bir de Griff'in yeni filmleri geldi. Animasyonlu.
Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum. Sprout'la şöyle pat.
Hop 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 Griff sakin. Griff. Oha sıkıştım ki ben. <laughs>
Open for business.
Business. Hop Squeak de sıkıntı aslında. Oho Griff'in ultisi var arkadaşlar. Biz her türlü bittik. Griff'in ultisi. Of gene sıkışmak istemiyorum. Oh Griff öldü. Squeak squeak squeak. Ben buradan bombalama yapacağım artık. Yalnız Squeak'ten kaçmak bayağı sıkıntı ya. Değil mi hem de Sprout'la.
Atıcı ya, sıkıntı işte.
Allah pat pat. Öldük ki. Her türlü. Oha.
Tamam.
Tamam bu maçı da alırsak bitiyor. Vallahi inşallah alırız. Şu Squeak'i öldürelim bu sefer. Griff ölüyor da öyle böyle. Ama zor. Zor. Cidden zor. Zor bu. Aa bir Griff daha varmış ya.
İki geri. Hayır. Bu o.
Hadi artık Squeak, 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 Squeak beni öldürme.
Kapat onu.
<laughs> Kaçacağım.
Kapatamadım.
Ah kaçtı.
Öldür onu.
Niye? Ben ne diyorum, niye şey yapıyor?
Varlet sıkıştın.
Varile, varile. Aa, Colt da mı vardı? Colt nereden <laughs> çıktı? Tabii ben karakterleri kontrol etmediğimden kaybettik arkadaşlar.
Sıra bende.
Ne? Bitiriyor. Evet arkadaşlar. Kapanışı sen yap Eren.
Arkadaşlar kanalımızın sonuna geldik. Bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Hepiniz cansınız. Sizi seviyoruz.